Yeni bir videodan herkese selamlar. Louis kahramanına gelecek olan bu Lady Dragon kostümüyle ilgili test sunucularında hikayeler oluşturulmaya başlandı. Bu da demek oluyor ki Mobile Legends oyunu Lady Dragon kostümünün gelişini hızlandırabilir. Biliyorsunuz geçtiğimiz videolarda Alus kahramanın anketinden sizlere bahsetmiştim. En güncel anket bu şekilde. Alus'un yeni hali ya A ya B, C, D, E. Hangisi seçilecekse oradaki gibi olacak. Zaten biliyorsunuz Alus kahramanın ulti ve skill shotları, görüntüsü, her şeyi değişecek. Mobile Legends oyunu tepeden tırnağa Alus kahramanını yeniliyor. Julian'ın miyavkar gözcüsü kostümünü alacağımız şanslı çekiliş etkinliği test sunucularına geldi. Orijinal sunuculara bir Ağustos otuz bir Ağustos tarihleri arasında gelecek etkinlikte yapmamız gerekenler o kadar basit ki sağ taraftaki ayak işaretine, görevlere bastığınız zaman oyuna günlük giriş yaparak, klasik, sıralı, kulüp, Rising Open modunda bir maç atarak, iki maç atarak, dört maç atarak mistik paralar topluyorsunuz. Bunlar günlük görevlerimiz arkadaşlar. Günlük olarak toplam beş adet mistik para topluyorsunuz. Her pazartesi günü sıfırlanacak alandan da toplamda on beş adet mistik para alıyorsunuz. Haftalık olarak yanlış hesaplamadıysam elli mistik para ediyor. Topladığınız mistik paraları da etkinlikte çekiliş yapmak için kullanıyorsunuz. Çekilişleri yaparken en önemli mantık sağ taraftaki alanda beş x çekiliş yaparsanız sizler için daha iyi olacak. Çünkü bakın çekiliş butonu turuncu, Julian'ın olacağı buton turuncu. Sağ alt kısımdaki yazıya baktığınız zaman yirmi çekilişte epik kostüm deneme paketi garanti diyor. Bu da demek oluyor ki yirmi çekilişte deneme paketini garanti olarak aldığımız zaman diyecek ki altmış çekilişte şu garanti, seksen çekilişte şu garanti. Böyle gitgide çekiliş sayısını arttırdıkça garanti olarak alacağımız belli başlı ödüller olacak. Etkinlikteki renk tonlamalarına baktığımız zaman yapacağımız çekilişlerde şunları sürekli alacağız. Mavi renkteki eşyaları sürekli alacağız. yirmi çekilişte bunu veriyor ya. Büyük bir ihtimalle kırk çekilişte bunu verecek. altmış çekilişte de garanti olarak Julian'ın kostümünü verecek. Belirttiğim çekiliş sayılarında değişiklik olabilir. Çekiliş animasyonunu merak edenler için de hemen hızlıca bir çekiliş yapalım. Çekiliş animasyonumuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Mobile Legends oyunu dokuzuncu yıl kutlamalarına özel getireceği etkinliklerle ilgili verileri test sunucularına indirmeye başladı. Ekranda Fanny'nin dokuzuncu yıl kostümünü görüyorsunuz. dokuzuncu yıl kutlamaları geldiğinde oyun ana ekranında Fanny görselleri, dokuzuncu yıla ait görselleri göreceğiz. Oyun ana ekranında da dokuzuncu yıl kutlamalarına ait coşkulu bir ekran olacak. Ve dokuzuncu yıl kutlamalarına ait de farklı bir ekran. Mobile Legends oyunu Lolita'nın kostümünü spesyal tagında getirecekmiş ve bu kostümü ücretsiz elde edeceğiz. Geriye kalan Fanny, Zhuxin, Sisi kostümlerini nasıl elde edileceği ile ilgili henüz bir detay yok. Güzel bir dokuzuncu yıl kutlama etkinliği bizleri bekliyor. Eylül ayında etkinlikler başlayacak.
Dawning Star kostümlerini birçok kişi soruyordu. Test sunucularındaki verilere baktığımız zaman Dawning Star etkinliği önümüzdeki iki üç ay içerisinde oyunumuzda olacak. Dawning Star kostümlerinden hangisinin indirimli olacağına biz yapacağımız oylar sonucunda karar vereceğiz. Daha önceden indirim alan Dawning Star kostümleri oylamada olmayacak. Abyss kostümlerini de soran birçok abonem oluyordu. Abyss kostümleri, Abyss etkinliği yıl sonuna doğru gelecekmiş. Mobile Legends oyunu Abyss serisine yeni bir kahraman daha ekleyecek. Ona Abyss kostümü getirecek. O kostümle birlikte bütün Abyss kostümleri oyunumuza gelecek. Hangi kostüme indirimin geleceğini de biz yine oylamaları yaparak belirleyeceğiz. Bunlarla ilgili gelişmeler oldukça sizlere aktaracağım. Uzun süredir bu kostümün Gatotkaca kahramanına gelmesini bekliyorduk. Mobile Legends oyunu bu kostümü ücretsiz bir şekilde etkinlikle birlikte bizlere verecekmiş. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Etkinliğin geliş tarihiyle ilgili henüz bir detay yok. Önümüzdeki günlerde oyunumuza böyle emojiler gelecek canlar. Bu emojilerin çoğu yabancı serverlara gelecek ama V P N'le alma imkanımız da olacak. Emojiler geldiğinde V P N'le nasıl bağlanıp alabilirsiniz detaylarını vereceğim. Oyunumuzdaki etkinlik takvimine baktığımız zaman Mobile Legends oyunu promosyon elmaslarını Temmuz ayının yirmisinde getireceğini açıklamıştı ama bununla ilgili bir düzenleme yapılmış. Promosyon elmaslarının gelişi etkinliğiyle birlikte Temmuz ayının on beşine alınmış. Yani promosyon karnavalını beş gün öne çekmişler. Oyunumuza gelecek olan yeni aspirant etkinliğiyle ilgili farklı görsellerde çıkmaya başladı. Etkinliğin ana ekranı bu şekilde olacak. Bu haliyle birlikte aspirant etkinliği çok güzel oldu diyebilirim. Farklı bir görsel şölen bizleri bekliyor. Form sitelerindeki verilere baktığımız zaman Aspirant Part dört etkinliği Guinevere ve Vexana için Ağustos ya da Eylül ayları içerisinde gelecekmiş. Önceki videolarımda bahsetmiş olduğum bir etkinlik hakkında da bilgi vermek istiyorum. Giriş yaparak kostüm kazanıyorsunuz. Mobile Legends oyunu sizlere ücretsiz olarak sırf giriş yaptığınız için her gün ekranda görmüş olduğunuz bu elit kostümlerden birini ya da her gün çekiliş yap başlığınız sandıklardan da kahraman parçası, premium kostüm parçası, büyülü çark iksiri veriyor. Şimdi benim birikmiş haklarım var. Şöyle sandığı açalım. Bakın bir tane kutu geldi. Onun içerisinden de bu çıkmış. Üstteki yazıya odaklanın. Kesin olarak verilen sandıktan kazanmak için dört kez daha çekiliş yap. Bakın bir tane tıkladım. Basıyorum. Onayla diyorum. Bakın dört yazan yere artık üç yazıyor. Böyle çekilişleri yaptıkça kostümleri kazanıyorsunuz. Şuraya odaklandığınız zaman kostüm ödülünü kesin olarak kazanmak için beş sandık daha aç. Bakın şu an bir tane sandık açtım ben. Giriş sandığı. Her gün girişler yaparak devam ettiğimde bana dört tane daha sandık verecek. Toplamda beş sandık açtığım için ödül havuzundan istediğim elit kostümü ücretsiz bir şekilde alabileceğim. Etkinliğin kurallarını okumak isteyen arkadaşlar için de ekrana bıraktım. Bu etkinliğin geliş tarihiyle ilgili kesin bir bilgi yok. Arkadaşlar videoya like atıp yorum yapmayı unutmayalım. elli bin abone olmamıza çok az kaldı. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak elli bin abone olmama yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar oyunumuza yeni bir mod geldi. Hodri Meydan denemesi. Bu modla ilgili önemli detayları sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir lobi oluştur kısmına gelelim.
Kurallara baktığımız zaman kasvetin açtığı boyutsal yarıklar kahramanları Şafak Vadisi'nin rastgele bölgelerine savurur. Burada üçer kahramanlı altı takım sıra tabanlı takım kapışmalarına katılmak zorunda. Bu kapışmadan yalnızca kazanan takım kurtulabilir. Yani altı farklı takım, her takımda üç oyuncu, on sekiz oyuncu turlar olacak. Her turun başında rastgele oluşturulan seçenekler arasından bir kaos parçası, yani şu kartlardan seçip kendinizi güçlendirebiliyorsunuz. Beğenmediğiniz kartlar olursa kartların altındaki yenileme butonuna basarak kartı yenileyip farklı özelliklere sahip kartları da alabiliyorsunuz. Dakikalar ilerledikçe alan dağılacak. Diğer kısımları sizler okursunuz ve hepiniz maça başlarken bir puanınız olacak. Kaybettiğiniz her tur için puanınız aşağı düşecek. Sıfır olduğunuzda eleniyorsunuz. Hızlı bir şekilde başlayalım bakalım. Canlı canlı deneyeceğiz. Bilgisayardan oynadığım için istediğim gibi her şey yapamayabilirim arkadaşlar. Sadece size göstermek istiyorum neyin ne olduğunu. Maçımızı buldu. Böyle bir ekrana geliyoruz. Bu ekranda oynayacağımız kahramanı seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Maç yükleme ekranımız bu şekilde. <laughs> Vay be. Abi bu ne lan? altı takım da aynı ekranda. İlginç ya. Böyle modlar zevkli oluyor arkadaşlar. Mesela ben hayatta kalma modunda çok seviyordum Mobile Legends oyununda. Takımların üzerinde Nekro, Kurak, Solari, Kuzey, Çukur, Çorak gibi bölge isimleri de mevcut. Ekranımız bu şekilde. Ben tank olduğum için savunmayı seçeceğim. Mesela burada yenileme gereği duymayacağım. Şöyle üzerine tıklayıp eşyamı aldım. Bu sol taraftaki ekrana baktığınız zaman takımların şeyleri var arkadaşlar. Puanları var. M S de var bende bu arada arkadaşlar. Sallamayın bana. Bak mesela bir kişi geliyor. Bunu tutabilirsem. Ama bak burada çok sıkıntıyız. Çık. Ben Prem'in yanına gitmem lazım. Güzel. Evet, bunu indirmemiz lazım. Nerede bu? Alan daraldı. Alan daraldı. Güzel, nice. Tank olduğum için daha iyi dayandım. Evet, bu turu biz kazandık. Şimdi yeni bir tura geçtiğimiz için yine kart seçme olayı geldi. Ben mesela bunu seçeceğim. Diyelim ki beğenmediniz. Alttaki yenile butonuna basıp şey yapıyorsunuz. Ama bu daha iyi lan. Hibrit şunu alayım ya, birazcık can kazanayım. Ultimi de aldım. Bir savunma eşyası daha aldım. Bizim canımız yüz, yüz olanlar da var farklı takımlarda. Diğerleri seksen beş. Belli bir süre bekledikten sonra bu alan açılıyor arkadaşlar. Burada önemli olan İyi kombinasyon yapmak.
Güzel. Canım yok çok fazla. Hylos arkada çimin içerisine girdi. Bak bak şurada. Güzel. Bu turu da biz aldık. Burada bakın, şurayı geriye attığınız zaman ekranın sol tarafındaki alana tıkladığınızda ekran ortasında böyle bir alan geliyor. Orada diğer V S'leri, diğer mücadeleleri de izleyebiliyorsunuz. Çok ilginç. Ona birazdan tekrardan değineceğim arkadaşlar. Burada yenildik biz mesela arkadaşlar. Bakın diğer V S'leri görüyor musunuz? Ekrana gelen alana tıkladığınızda diğer kapışmaları izliyorsunuz. O ben bunu bütün takımlar tek bir alanda diye sandım ama. Ha. Tamam. Buradaki mantık şu şekilde arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Toplam altı takım var. Üçer oyuncudan oluşuyorlar. Hepimiz birbirimize tur dönerek kapışıyoruz yani. Öyle bir mantık var. Son turlara geldik arkadaşlar. Bayası. Burada yediğin hasar da çok fazla oluyor yani. Büyük hasarlar yiyebilirsin. Güzel. Diğer karşılaşma. Aha oğlum adam varmış lan. Lan kes şunu. Ha. Son T F'de çok sağlam hasar yedik arkadaşlar. Bir anda sıfıra indik ama olayın şeysi bu yani. Dördüncü sırada bitirdik. Her tur yeni kartlar alıyorsun, yeni itemleri yapıyorsun. Savaşa devam ediyorsun. altı farklı takım üç oyuncudan oluşuyor ve takımlar dönüyor. Bununla ilgili oyunumuza etkinlik gelecek. Şu anda test sunucusunda deneyleri falan yapılıyor. Güzel etkinlikler olacak. Başarılar kısmını etkileyen görevler de olacak arkadaşlar. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bomba videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.